Sayfa on birde arkadaşlar rasyonel sayılarda işlemler var. Çarpma, bölme, toplama, çıkarma, paydaların eşitlenmesini görüyoruz. Burada arkadaşlar toplama var. Toplamada iki bölü üç ile yedi bölü üçü toplamışlar arkadaşlar. Siz kesirlerin bir büyüklük ifade ettiğini her zaman düşüneceğiniz arkadaşlar. Mesela iki bölü üç gördüğünüzde bunun sıfır ile bir arasında bir sayı olduğunu düşünmenizi istiyorum arkadaşlar. Çünkü sayı demek miktar demek, sayı demek büyüklük demek. O zaman sizin bir sayıyı algılayabilmeniz onun nasıl bir büyüklük olduğunu algılayabilmenizden geçiyor. iki bölü üçü gördüğünüzde ne algılıyorsunuz? Algıladığınız şey arkadaşlar şu olacak. Birden küçük bir değerim var benim. Ne kadar küçük peki? Şu kadar arkadaşlar. Mesela bir tane pizza olsa ben buna bir pizza derdim. Ama biz bunu bölüp üç parçaya böldüğümüzde ve parçalarından bahsetmeye başladığımızda bir pizzadan bahsetmiyoruz. Burada ne kadardan bahsediyor? İki tane parçadan bahsediyor arkadaşlar. Demek ki alttaki bilgi ise bize bunun kaç parça ayrıldığından bahsediyor. Yani alttaki paydada üç var ya, o bizim tamımızın kaça bölündüğünü söylüyor. E, tamı üçe bölmüşler, iki parça almışlar. E, iki parçadan bir tam etmeyecek arkadaşlar, değil mi? Yani yarımdan büyük ama birden küçük bir değer. Şimdi diğeri ise arkadaşlar ne demek bu? üç bölü yedi mesela, hani pizza üzerinden devam edelim. Bir pizza, iki pizza, üç pizza arkadaşlar. Şurası bir pizzanın üçe bölündüğünü gösteriyor arkadaşlar, değil mi? üçe bölünmüş. Evet, pizzalar böldük üç tanesini. Şimdi bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar iki tane tam var, iki tane tam var. Bir tane de bir bölü üç var. Bunların toplamı işte ilginç bir şekilde yedi bölü üç ediyor arkadaşlar. Ben istediğim şey şu. Bunlara baktığınızda büyüklük algılayabilmeniz. Arkadaşlar burada demek ki pizzalarımız varsa bir tanesinde iki tane parça var. Bir tanesinde yedi tane parça var. Alt taraflar aynı olduğu için, parçaların büyüklükleri de aynı olduğu için ben bunları direkt toplayabiliyorum ve dokuz tane parça geliyor. Ben bir pizzayı üçe bölmüşüm. dokuz tane parçam var. Demek ki benim zaten üç tane tam pizzam var. Tam var değil mi arkadaşlar? O zaman demek ki bunun cevabı üç gelecek. Burada şey çok önemli arkadaşlar. Yani benim toplamayı yapabilmem için bunların aynı olması lazım. Bunların aynı olması aslında yukarıda toplanan parçaların büyüklüklerinin hani aynı olduğunu, aynı parçadan iki tane, aynı parçadan yedi tane toplayabilirsiniz. Mesela bir tane pizzam var, bir tane pizzam var aynı büyüklükte. Bunu üçe böldüm arkadaşlar ama bunu ise dörde böldüm, tamam mı? Burası mesela bir bölü üç bu parçadan, bir bölü dört bir tane parça buradan aldığınızda toplayamazsınız bunlar. Çünkü bunların parçaları büyük, aynı değil. Bunların parçaları daha büyükken Bunun parçaları daha küçük. Ben bundan bunu direkt toplayamıyorum. Paydayı eşitlemem lazım. Bu tarz bazı şeyleri de vurgulamamız gerekiyor rasyonel sayılarla ilgili. Dedik ki büyüklük algılayabilmeniz gerekiyor. O zaman paydalar aynıysa siz direkt parçaları toplayabiliyorsunuz. Çünkü diyorsunuz ki parçalar aynı büyüklükte. O zaman benim eşit büyüklükte dokuz tane parçam var. Bu dokuzu üçe böldüğümde de üç tam geldiğini görüyorum diyeceksiniz arkadaşlar. on iki bölü dört eksi yedi bölü dört arkadaşlar. İkisinin de paydaları aynı olduğuna göre bizim bütünümüz dörde bölünmüş. O zaman burada bahsedilen parçaların büyüklükleri aynıysa ben on iki parçadan yedi parçayı çıkartabilirim ve beş bölü dört sonucuna ulaşırım. Burada temel kural şu: rasyonel sayılarda işlem yapabilmemiz için paydaların aynı olması gerekiyor arkadaşlar. Evet, devam ediyorum arkadaşlar. Soru ikide bu sefer çarpma var arkadaşlar. iki bölü üç ile dört bölü beşi çarpacağız. Bunun mantığı daha karışık olduğu için oraya girmiyorum. Burada direkt arkadaşlar üstü çarpıyorsun, altı çarpıyorsun. Payların çarpımını paya yazıyorsun sekiz. Paydalar paydaya yazılıyor. on beş oluyor arkadaşlar. Burada bir e, sakın payda eşitleme gibi bir şey düşünmeyin arkadaşlar. Bölme yine biraz komplike bir öze-, özelliğe sahip. Burada diyoruz ki birinci parçayı aynen yazıyoruz arkadaşlar. İkinciyi de ters çevirip çarpıyoruz. Bu durumda yedi çarpı bir ne oluyor? yedi oluyor arkadaşlar. üç ile de altıyı çarpıyorum. on sekiz cevabını buluyorum. Demek ki örnek ikide de ilki sekiz bölü on beş iken ikincisi yedi bölü on sekiz cevabına ulaştık arkadaşlar. Örnek üç arkadaşlar. Burada yavaş yavaş rasyonel sayılarla işlem önceliğini birleştiriyoruz. Eğer işlem önceliğiyle birleştireceksem benim bu toplamayı parantezin içinde olduğu için öncelikle yapmam gerekiyor. Ama güzel tarafı paydalar eşit arkadaşlar. O zaman üstleri direkt toplarım. Demek ki parantezin içi yedi bölü üç geliyor. Sonra bunu altı bölü yedi ile çarpıyorum. Bu ne olur arkadaşlar? yedi çarpı altı bölü üç çarpı yedi. Unutmayın arkadaşlar, sadeleştirme yapıyorsanız, yapacaksanız şu, şundan emin olun. Üstte sadece çarpma, altta sadece çarpma varsa siz burada sadeleştirme yapabilirsiniz. Toplama çıkarma olmaması gerekiyor. Cevabımız altı bölü üçe dönüştü. Onun da iki olduğunu söyleyebiliriz. Zaten burada sadeleştirme yapsaydınız da iki gelecekti arkadaşlar. Burada paydaları aynı olan bir çıkarma işlemi var. Ben bunu çıkarabilirim arkadaşlar. dört eksi bir bölü beş çarpı, aa, bakın bu bölme değil mi? Bunu ters çevireceğiz. üç bölü bir yazacağız. Tamam. Üst taraf üç geldi arkadaşlar. Alt taraf beş. O zaman üç bölü beş çarpı üç bölü birden cevabımız ne gelecek arkadaşlar? Cevabımız dokuz bölü beş gelecek. Örnek dörde geliyorum arkadaşlar. İki tane pa- parantez var. O zaman işlem önceliği de burada sınanıyor. İşlem önceliği bana diyor ki sen önce bir parantezlerin içini yap. Hani konunun kendisi rasyonel sayılar olabilir. Bizim için önemli değil. İşlem önceliği her zaman önemlidir arkadaşlar. Burada paydalarımız da aynı olduğu için hiç korkmadan toplayabilirim. Ben üç bölü altı yazarım. Şimdi sayılar da pozitif, onun için sıkıntı çıkmayacak. Sonra burası da bir bölü beş gelecek arkadaşlar. Ne diyorduk arkadaşlar?
Önce sadeleştirme varsa ona bir bakın. Çünkü işinizi kolaylaştırıyor. Bakın üçü üçe böldüm bir, altıyı üçe böldüm iki. O zaman burada bir çarpı birden bir geliyor. iki çarpı beşten de on sonucuna ulaşıyorum ben. Devam ediyorum arkadaşlar. Yine bir işlem önceliği sorusu diyebilirim rasyonel sayılarda. Burada iki tane turuncu çizgimizi halletmemiz lazım parantezin içindeki. Ama güzel tarafı bunların paydaları aynı arkadaşlar. O zaman burası ne gelecek? yedi eksi beş bölü altı yazabilirim. Bakın ne yapıyorum? İşlemi aynı paydanın üstüne taşıyorum arkadaşlar. Sonra bölü diyorum. bir artı iki bölü beş diyorum. Şimdi burası iki bölü altı geldi. Bölü üç bölü beş geldi arkadaşlar. İsterseniz burada bir sadeleştirme yapalım. ikiyi ikiye bölelim bir olsun. altıyı ikiye bölelim üç olsun arkadaşlar. Ve en nihayetinde bir bölü üç bölü üç bölü beş geldi arkadaşlar. Burada kuralımızı hatırlayın. Birincisini aynen yazın. İkincisini beş bölü üç diye ters çevirin arkadaşlar. Çarpmaya dönüştü. Üsttekilerini çarpın beş, alttakilerini çarpın dokuz olacak diyoruz. O zaman soru dördün B şıkkı, soru dördün B şıkkı beş bölü dokuz sonucuna bizi götürür arkadaşlar. Soru beş arkadaşlar, aşağıdaki işlemlerin sonuçlarını bulunuz diyor arkadaşlar. Ben ne demiştim? Paydalar aynı olmadıkça arkadaşlar, paydalar aynı olmadıkça biz rasyonel sayılarda toplama çıkarma yapamıyoruz. Çarpma bölmede sorun yok. O zaman diyorum ki iki bölü üç, ben bu kesirlerin eşdeğerlerini biliyorum. bir bölü ikinin de eşdeğerlerini biliyorum. Mesela bunu iki ile genişletirsem arkadaşlar dört olur üst taraf. Yani şurayı iki ile burayı da iki ile çarptığımızda bir şey değişmiyor. Burası altı olur. Bunu da üç bölü üç ile genişletirsek arkadaşlar üç bölü altı değerine ulaşıyoruz. Şimdi gördüğünüz gibi iki tane kesirin de ne oldu? Paydaları aynı oldu. Yani dört bölü altı artı üç bölü altı sayılarına ulaştım. Bu durumda yedi bölü altı cevabına getirecek ben arkadaşlar. Ne diyorum? Diyorum ki paydaları eşitlememiz gerekiyor. Mesela altı ile dört sayısı arkadaşlar, bunları hangi sayılarla çarparsam e, ortak bir sayıya dönüşürler. Mesela on ikiye götürebiliyorum. Ben diyorum ki üç bölü dört sayısını üç ile genişletelim. bir bölü altı sayısını da iki ile genişletelim. Böyle yazıyoruz altına arkadaşlar. Sonra yazarken de üsttekiyle ve alttakiyle ayrı ayrı çarpacağım. Bakın altta şu parantezin içine üç yazdım ya. O şöyle yukarı geldi. üçü çarptı yukarıdaki. Sonra aşağı geldi. dördü çarptı. Sonra diyorum ki burada da iki var parantezin içinde. iki ile biri çarptım. Sonra iki ile de altıyı çarptım. Gördüğünüz gibi hem üstü hem altı çarpıyoruz arkadaşlar. Genişletme bu. Genişlettiğimizde arkadaşlar mesela bir bölü altıyı iki ile genişlettiğimizde iki bölü on iki geliyor. üç ile genişlettiğimizde üç bölü on sekiz geliyor. Bunlar hepsi birbirine eşit olduğu için aslında işlemin sonucu değişmiyor.
Genişlettiğimizde bir kesrin sayı değeri değişmiyor. Üst taraf üç kere üç dokuz arkadaşlar. Alt taraf on iki oluyor. Eksi iki kere bir iki arkadaşlar. Alt taraf iki kere altı on iki oluyor. Artık paydalar eşit olduğuna göre bu şu anlama geliyor. Yukarıda bahsi geçen, yani burada dokuz tane parça, burada iki tane parça, iki tane parçadan bahsediyor. Bu parçaların büyüklükleri eşitse mesela dokuz parçadan iki parçayı artık çıkarabiliriz. Bu durumda da yedi bölü on iki sonucuna ulaşacağım arkadaşlar. C'ye geliyorum arkadaşlar. C bana diyor ki ne diyor arkadaşlar? Burada iki ile bir bölü üçü toplayın. Burada önemli bir özellik çıktı karşımıza arkadaşlar. Rasyonel sayılardan bahsediyoruz. Kesirlerden bahsediyoruz. Yani bir bölü üç, üç bölü dört ya da işte yüz yedi bölü yüz üç bunlar ya da eksi bir bölü üç bunlar tabii ki kesir kesir oldukları gibi rasyonel sayılar arkadaşlar. Ama tam sayıları da biz rasyonel sayı kabul ediyoruz. Yani iki de arkadaşlar bir rasyonel sayı. Biz bunu iki altında bir göstererek iki bölü bir şeklinde yazıyoruz arkadaşlar. Evet, iki sayısını iki bölü bir yazabilirsiniz. Ya da eğer sizin karşınıza dört bölü iki çıkarsa bunu da sadeleştirirsiniz. iki bölü birden iki yazabilirsiniz. Hangisi sizin işlem yapmanızı kolaylaştırıyorsa ona dönüştüreceksiniz. Burada ben bir bölü üç ile ikiyi toplamak istediğim için bu tam, tam sayıyı kesire dönüştürüyorum. Yani iki bölü bir artı bir bölü üç yazıyorum. Yani bu sefer de paydalar eşit değil. Burayı üç ile burayı genişletiyorum arkadaşlar. Ne demek bu? üç ile ikiyi çarp, üç ile biri çarp. üç çarpı iki bölü üç çarpı bir artı bir bölü üç diyorum. Sonra burası altı geliyor arkadaşlar. altı bölü üç artı bir bölü üçten cevabım yedi bölü ne geldi arkadaşlar? yedi bölü üç cevabına ulaştım. Sonra D şıkkına geldim arkadaşlar. D şıkkında da bana diyor ki üçten iki bölü beşi çıkar. Ben diyorum ki üç gibi bir tam sayım varsa ben bunu rasyonel işlemlere sokabilmek için altına bir yazarsam bir şey değişmez. Yani üç bölü bir eşittir üç nitekim. O zaman bir şey değişmiyor. Eksi iki bölü beş yapabilirim. Ama bu sefer de paydaları eşitlemem gerekiyor. Altını bir yazıyorum ki bunu beş ile genişleteceğim. Bakın şöyle olacak. beş çarpı üç bölü beş çarpı bir eksi iki çarpı bir bölü beş çarpı bir. Bu zaten iki bölü beş olacak. Şurası on beş bölü beş eksi iki bölü beşten gel, gelen sonuç arkadaşlar on beşten ikiyi çıkartırsanız on üç gelir. on üç bölü beş cevabını bulacağız arkadaşlar. Şimdi burada dört bölü on iki var arkadaşlar. iki bölü üç var. Siz yavaş yavaş ne yapmanız gerektiği konusunda ustalaşacaksınız arkadaşlar. Mesela burada dört ile genişleteyim diyebilirsiniz. Ama ben bir dakika durun diyeceğim. Eğer sadeleşmeye dair, sadeleştirmenin ne olduğuna dair fikriniz varsa mesela dört bölü on iki arkadaşlar biz bunu dört bölü ne diyebilirim ben bunu? dört çarpı üç diyebilirim. Mesela bu e, şurayı da bir yaparsam dört ile dört birbirini sadeleşir ve bire dönüşürler. O zaman bizim cevabımız bir bölü üçe dönüşür. Yani ben aslında dört bölü on iki sayısı yerine bir bölü üç yazdığımda hiçbir şey değişmiyor. Çünkü bu dört çarpanları sadeleşti arkadaşlar. O zaman benim sorum şuna dönüştü.
bir bölü üç artı iki bölü üçe dönüştü. E bu da üç bölü üçten ne olacak arkadaşlar? bir diyeceğiz değil mi? bir diyeceğiz. Yani üç bölü üç bırakmayın arkadaşlar. bir diye yazın. Şimdi bize demiş ki B şıkkında arkadaşlar bu sefer bize harfli bir ifade ile işlem yapmamızı istemiş arkadaşlar. Yani biz burada bu öncelikle ikinin altında bir tane bir olduğunu biliyoruz. O zaman şimdi bakın bu benim gördüğüm bu iki tane rasyonel sayı var burada. Sadece burada x olması işte orada bilinmeyen bir değer olduğunu gösteriyor. Ama onun dışında benden sorguladığı şey sen bunları toplayabilecek misin? Yani e, eğer şu bakın şu mesela arkadaşlar şu var ya yukarıdaki. Şöyle yazabilir miyim? dört x bölü üç eksi altı bölü üç. Böyle yazamaz mıyım? Yazarım arkadaşlar. Böyle yazabilirim. Böyle de yazabilirim. Bakın bu çok ufuk açıcı bir şey. Çok soruda böyle gelecek karşınıza. Çünkü şu, şunu mesela şunu soruyorum size. Şu var ya, şu ilk kısım arkadaşlar. Yani şu. Bunun bir adım öncesi budur arkadaşlar bakın. Değil mi? Bak paydalar eşit. Ben desem ki ben bunları çıkartacağım. Şöyle yazarım. dört x eksi altı bölü üç. E ben madem böyle yazabiliyorsam, hani bunları böyle yazabiliyorsam bunu da böyle yazarım. E hocam ne olacak öyle yazsak? Olacağı şey şu arkadaşlar. Mesela bakın dört x bölü üç eksi altı bölü üç artı iki bölü bir yapmıştım ya. Şunu görüyorum. Burası var ya aslında eksi iki arkadaşlar. Aa, o zaman dört x bölü üç eksi iki artı iki. Yani bunu da rasyonel artık çevirmem ki. Buna bunun toplamı zaten sıfır ediyorsam benim cevabım dört x bölü üç geldi arkadaşlar. Ha hocam ben yani şimdi şu, şunu böyle yazamadım. dört x bölü üç eksi altı bölü üç göremedim. O zaman şu ikinin altına bir vardı. Ee, şurayı birleştiriyorum tekrar arkadaşlar. Artı iki bölü bir ya. Bu üç de yok. Burayı üç ile genişlet. altı bölü üç oldu. Hah, şimdi bak ne oldu? dört x eksi altı bölü üç artı altı bölü üç oldu. Bunlar paydaları aynı olduğu için aynı pay, paya yazacağım onları. dört x eksi altı artı altı bölü üç yazacağım. Şimdi gidecekler. Yine dört x bölü üç sonucuna geleceğim aslında arkadaşlar. Aşağıdaki işlemlerin sonuçlarını bulunuz diyor arkadaşlar. Tabii ki işlem önceliği var. Önce parantezlerin içini yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Mesela dört ile altıyı ben burayı üç ile genişletip burayı iki ile genişletebilirim. Burayı da üç ile burayı da iki ile genişletebilirim arkadaşlar. Bakın genişletmeleri iyi takip edin. Diyorum ki üç ile hem altı hem üstü çarpıyorum değil mi? üç çarpı bir bölü üç çarpı iki artı iki ile de hem üstü hem altı çarpıyorum. iki çarpı bir iki çarpı üç diyorum. Burada parantez var ama arkadaşlar. Sonra devam ediyorum. üç çarpı bir bölü üç çarpı dört eksi iki çarpı bir bölü iki çarpı altı diyorum. Devamında arkadaşlar üç bölü altı artı iki bölü altı parantez. Devamında da üç bölü on iki değil mi? üç bölü on iki. üç bölü on iki eksi iki bölü on iki diyorum arkadaşlar. Burası da üç. Şimdi bu ilkini topladığımda beş bölü altı geliyor. Çarpı diyorum arkadaşlar. Bu tarafta da üçten iki çıktığında bir geliyor. Ve alt tarafta iki var. Çarparsam arkadaşlar beş bölü yetmiş iki sonucuna ulaşırım. B şıkkına bakıyorum arkadaşlar. Önce parantezin içini yapacağım. Ama burada bakın bir tane tam sayı var. Tam sayının altına bir yazdım mı kesir elde ediyorum. O zaman bunu üç ile bunu bir ile genişleteyim. Bunun da cevabı arkadaşlar üç çarpı iki bölü üç eksi iki bölü üç eşittir arkadaşlar altı eksi iki bölü üç diyeceğim ve buradan dört bölü üç geldi. dört bölü üç kim arkadaşlar? dört bölü üç şu parantezin içi değil mi? dört bölü üçü yazdıktan sonra ne yazmam gerekiyor? Bölü üç bölü iki yazmam gerekiyor. Peki bölme kuralını hatırlıyor musunuz? İlk sayı aynen yazılır. Sonra bu sayı ters çevrilir. iki bölü üç yazılır. O zaman cevabımız arkadaşlar sekiz bölü dokuza döner. Çünkü üst tarafı üstte, alt tarafı altta çarpmanız gerekecek. Aşağıdaki işlemlerin sonuçlarını bulunuz diyor arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi altının kendisi arkadaşlar hem ikinin hem üçün katı olduğu için bakın ben bunu üç ile bunu iki ile genişletirsem ne oluyor? altıya dönüşüyorlar. O zaman buraya karışmayayım, bir ile çarpayım. Şöyle olacak. beş bölü altı eksi üç bölü altı eksi iki bölü altı. Burayı takip edebildiyseniz hem üstleri hem altları çarptım. Şimdi arkadaşlar bakın toplama çıkarmada bunlar aynıysa böyle yazıp beş eksi üç eksi iki yazabilirsiniz. Ve karşımıza ne geldi arkadaşlar? Karşımıza kesirlerle ilgili ilginç bir şey geldi. beş eksi beş bölü altı geldi. Kesirlerde üst tarafta arkadaşlar sıfır olursa cevabımız sıfır oluyor. Soru e, kaçtayız? sekizde beş şıkkı arkadaşlar. altı ile on beşi görüyorum ben. Bu toplamayı yapabilmem için benim paydaları eşitlemem lazım. E, bu ikisinin de ortak katı otuz galiba. Bunu iki ile bunu da beş ile genişletirsem paydalar otuz oluyor. Devam edelim. beş çarpı dört bölü beş çarpı altı artı iki çarpı on bölü iki çarpı on beşten otuz. Burayı paranteze aldıktan sonra bölü dört bölü üç yazıyorum. Şuraya bir bakıyorum. yirmi bölü otuz artı yirmi bölü otuz ve bölme işlemi dört bölü üç. Bura ne olur arkadaşlar? kırk bölü otuz oldu. kırk bölü otuz bölü dört bölü üç geldi. Şimdi yapacağım şey arkadaşlar ilkini aynen yaz. kırk bölü otuz, sonra ikincisi üç bölü dört diye ters çevrilip çarpma durumuna geliyor. O zaman burada yukarıda ne var? Şöyle bir şey düşünebilirim ben arkadaşlar. dört çarpı on çarpı üç bölü otuzda üç çarpı on çarpı dört yazabilirim. Bakın her şey gidiyormuş, sadeleşiyormuş. Gördünüz mü? Cevabımız bir geldi arkadaşlar.